Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta çekeceğim. Ben şu an Ender Ejderhası'nın bölgesindeyim. Ender Ejderhası'nı öldürdüm. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bugün Ender Ejderhası'nı bir dakikada oluşturacağım. Hemen izleyin. Yani yumurtayı falan kullanmaya hiç gerek yok. Gerek olmadığını düşünüyorum. Gerek yok. Gelin şöyle bir dizelim. İki tane dizdim. Böyle her bir şekilde bir tane koyun ama buraya koymayalım. Birazdan göreceksiniz. Bakın. Ben yükseğe çıkayım. Şu an yaratıcı modundayım. İlk önce bunlar oluşuyor. Oluşuyorlar sırayla. Zaten kendi kendine ama kazanıyor onları. Tamam. Öbürü de olduğu zaman Ender Ejderhası oluşuyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz sesi geliyor. Şimdi Ender Ejderhamız oluştu. Gördüğünüz gibi. Bildiğimiz Ender Ejderhası. Yani güzel midir bilmiyorum ama dur bir gelsin hemen bir iki darbe vereceğim ona. Bir iki darbe. Birkaç tane verelim yeter. Şimdi iniş yapar. Zamanımız olursa belki öldürürüm. Nerede kaldı? Heh, geldi arkadaşlar, vuruyorum. Büyü bastırdım. on dört vuruyor. Kesinlikle. O yüzden hızlı hızlı öldürüyorum. Hiçbir zaman kaybetmemeliyim. Tamam. Geliyor. Evet arkadaşlar, pozisyon aldı gibi. Arkadaşlar biz ne yaptık? Onları parçalamayı unutmuşuz ya. Bu da oradan can alıyor. Ben bıraktım. Hemen hemen patlatalım biz şunları. Verdiğimiz hasar zaten boşa gitmiş oldu. Hızlı hızlı halledelim. Çek. Patlasın. Hızlı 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 hızlı.
Az kaldı. Evet, öbürü de. Ben hemen hasar vereceğim. Şu an tabletten yaptığım için olmaz. Çünkü telefonum var hani. Onun için hızlı yapmam gerek işimi. Yani işi sıkıya alacağım. Bence bayağı süre geçti ben sonra. Arkadaşlar bu kadar çabuk bitmemeli. Vay be. Son iki ya da bir kez daha yapacağım öyle. Yoksa bir kere bana işi bitmez yaramaz. Gel gel. Ben böyle yapmaya çalışacağım. Gel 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 geliyor. Kanat sesleri. Arkadaşlar bayağı vurduk. Ben son bir kez daha vuracağım. Çünkü benim sorun oluyor tablette. Onun için. Hadi gel, hadi gel. Heh, geldi geldi geldi. Vur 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 vur. Aa. Görüşürüz arkadaşlar. Hemen sonradan öldüreceğim. Görüşürüz.